Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'ta Teemo oynuyoruz. Karşımızda Darius var. West'te elmas serilerimizdeki son maç arkadaşlar. Kazanırsak elmasız, kaybedersek seriden düşüyoruz. Karşımızda dediğim gibi Darius var. yedi level bir Darius'u var. Bu hangi kostüm bu arada? Oo, Ay muhafızının renk paketi sanırım. Ne güzel, ilk defa gördüm. Şimdi arkadaşlar A D Teemo'dan ben hevesimi tam anlamıyla alamadım. Son iki video A D Teemo videosuydu. Ama bence siz de yeteri kadar alamadınız. O yüzden bir tur daha A D Teemo çekmeyi düşünüyorum. Takıma baktım. Vel'Koz ve Anivia gibi sağlam A P şampiyonlar var. Ki Rammus'u bile A P şampiyon olarak sayabilirsiniz. A P hasarı vuran bir şampiyon. O yüzden bir tur daha A D kasacağım. W açtım ikinci olarak çünkü Darius bizi, yani bizim menzilimize girip bizi çekmesin. Hareket hızımız fazla olsun diyerekten W açtım. Darius Ghost Flash ile oynuyor. Ki muhtemelen e, girdiği büyücülük kısmından da Nimbus Cloak girdi. Bulut pelerini. Her kullandığı hıp hızlı bir şekilde koşacak. O yüzden Darius'un menziline olabildiğince girmemeye çalışacağız. Ve Darius'u ufak ufak dökmem lazım. Ürünler önceki iki videoyla aynı. Saldırıdan girdim yana. A D Teemo'nun en iyi ürünleri bunlar arkadaşlar. Eğer karşı takımda aşırı fazla yakıncılar varsa. Ah bu arada. Yani. Ignite'e atmasam bu arada devam edip beni keserdi. Ignite önden salmam gerekiyordu. Sıkıntı yok. Ghost'una karşı Ignite'ım. Benim için okey bir takas. Ya karşı takımda çok fazla yakıncı ve uzun süre savaşabileceğiniz tipler varsa. Ha, gene Ekko gözüktü. Gene dediğim şeyi diyemedim. Bu flash'ı atmamız gerekiyor. Okey. Bu sefer söyleyeceğim. Karşı takımda çok fazla yakıncı, uzun süre savaşacağınız tipler varsa lethal tempo girebilirsiniz arkadaşlar. Lethal tempo, ölümcül tempo yani. Uzun savaşlarda A D Teemo'ya daha güzel gidiyor. Ama o orta düzeyde sürecek savaşlarda kesinlikle saldırı adam çok daha iyi. Şimdi arkadaşlar lane bize itiyor. Ee, bu çocuğa yaklaşmamam lazım. Flash atıp üzerime atarsa ölürüm. Yani o şekilde kesebilir beni. Ben de bu kadar minyonu kaybedersem oyunum biter. Adam flash'ı var. Buna saygı duyacağız. Şimdi Darius base atmış olabilir. yüzde doksan base attı. Ee, ilk tem büyü direnci ayakkabısı alacaktır diye düşünüyorum. Ya ben Darius olsam öyle yapardım. Çünkü hem Rammus'un kışkırtmasından hızlı çıkar, hem benim körümden hızlı çıkar. Hem de hareket hızlı. Teemo'yu yakalamak için. Darius'un alabileceği en iyi eşya şu an. Biz de base atıp ayakkabımızı bitirelim o yüzden. Darius bu arada pırıltı almış, ayakkabıyı bitirmeyi tercih etmemiş. Direkt YOLO demiş. Kesmeye giriyorum demiş. Bu adam bayağı hasar atacak W'suyla. Dikkatli olmamız lazım. Alt level olacak ki flash'ı var. Üzerime flash'la atladığı gibi ölürüm. Ghost'a döndü. Bu lane'in bana gitmesini bekleyeceğim sabırla arkadaşlar. Adama adım atma lüksüm yok. Bakın ha- hareketlerine bakıyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar yakından oynuyor.
Ekko'ya da güveniyormuş zaten. Güzel güzel. İyi ki geriden oynadık burada. Adamın hareketlerine göre yorum yapmanız lazım arkadaşlar. Ben Ekko'nun burada olduğunu tahmin etmedim. Fakat adamın hani beni e, keseceğiyle alakalı bir özgüveni vardı. Fark etmişsinizdir. Ki haklıydı. Ya Ekko olmasa bile flash atıp kesebilecek gücü bile vardı bence. O yüzden ona göre dikkatli oynuyoruz. Rakibin ayak adımlarına bakarak. Aha sen onu kaçırdıysan ben seni kovalarım. Hadi dön Ghost'la beni kesmeye çalış. Yapmayacak mısın? Ay yapıyor. <laughs> Ya savaşmak için şansım yoktu dedim. Belki hıp hızlı görünmez olurum. Çalıda şuraya giderim. Ondan sonra Ekko'yu outplay'lerim falan filan, saçmaladım. Boş verin. <laughs> İki tane daha hançer aldık geldik arkadaşlar. Darius'u darlayalım. Büyü direnci almış. Oo, nereden çekiyorsun kanka? Ayıp olmadı mı biraz? Bence biraz ayıp oldu. Minyon alıp level atlayalım. Güzel. Hiç beklemiyordum. Şu Darius'un E'sinin menzilini asla kestiremiyorum. Önceki videolarda da söylemişimdir Darius matchup'larında. Ekko'nun izi niye burada çıktı? Gözünüzü seveyim. Ödüm koptu ya. Bu nasıl bir bug? Ekko şurada bu arada arkadaşlar. Gene dedim W H'da sanırım atlayacak kafama. O, o bug kendim bildiğim bileli var arkadaşlar. Ekko'nun klonu falan saçma sapan yerlerde gözüküyor. Alakasız yerlerde. Sebebini bir türlü anlamadım. Riot hala düzeltmedi bunu. Yıllardır var bu bug. Ya bence oyunun kaderini etkileyen bir bug. Bu arada şu çocuğa biraz sataşalım. Güzel. Kapanışı Q'yle yaptık, gayet güzel. Gene mi sen? Kaç. Kaç kaç. Varını yoğunu. Her şeyini. W'nin pasifinin dönmesi lazım. Güzel güzel güzel. Bir base atıp gelelim şimdi. Darius'u güzel bir şekilde kestik. Şimdi arkadaşlar bu adam ayakkabısını bitirmiş. Bizim körümüzden daha az etkilenecek ve hareketi de fazla. Onun dışında biraz büyü direnci var. Hasarımızı azıcık düşürecek ama sıkıntı yok yani. A D hasarımız çok yüksek çünkü şu an. Daha doğrusu saldırımız yüksek olduğu için çok fazla auto attack atıyoruz. Büyük problem teşkil etmez. Kontrol sistemi atmış. Keselim şunu. Ekko'yu botta gördüm. O yüzden görüş için daha fazla gitmeyeceğim. Bu arada ikinci olarak W fullüyoruz. Ben bir kez Q vermişim. Alış, yani dalgınlıktan ama W fullleyeceğiz kesinlikle. Darius'a karşı herkes her şeyden önemli. Kule altı çekebilir biz, o yüzden ona da dikkat edeceğiz. Şurada bir şöyle görmez olalım diyecektim de minyon geldi. Bu adam safe moda geçmiş. Sadece safe farm yapacak sanırım ya da beni yakalamaya çalışacak. Madem öyle biz de itmeyelim lane'i daha fazla. Şuraya bir totem atalım. Bir mantar. Ekko'yu mid'de gördük. Oo yok.
Kanka savaşmak istediğine emin misin? Önce onu söyle bana. Bence değilsin. Yani. Saldırı adamım varken ve bu kadar saldırı hızım varken bana böyle bir şekil yapamaz. Her ne kadar Darius da olsa. Acımam. Güzel kestik. Ekko bot da. Bu- Burayı itip plate alabiliriz şimdi. Büyük minyon canı da az. Darius bu minyonların alayını kaybedecek şimdi. Ben bir plate alacağım. Bakayım mahvolmuş bitiyor mu? Bitmiyor. Aslında iki plate alıp bir de minyon wave alabilirsem mahvolmuş biter. Öyle yapalım. Şimdi bir base atıp mahvolmuşu bitirelim. Let's go. Arkadaşlar şimdi bir karşı takım durumuna bakayım dedim daha demin. Ee, Darius dışında karşı takım gayet okey durumda. Ya bot lane'leri biraz geride kalmış ama onların da çok kill'i var. Bizim bot lane'e kafa tutacak düzeyde olduklarını düşünüyorum. Dikkatli olunması gereken bir maç. Ejderlerin biri de onlardaymış. Dikkatli oynayalım. Şu an maç bizde değil kesinlikle. Hani o rahatlıkta oynayamayız. Sadece Darius'a karşı bir avantaj elde ettik. Bunu tutmaya çalışacağız. Darius'un S S'ini atalım. Aynen. Bu Darius orada kestiler. Aa, flash'ını aldılar. O bile bir şey benim için. Mükemmel. Enivia'mız ölmüş. Şimdi Ekko şuraya W atıp gelirse beni kesebilir. Ekko'ları güçlü çünkü. Ona dikkat etmem lazım. Geri çekileceğim ya. Ekko'yu map'te görmüyorum. Top side'de olması lazım. Ready çıkıyor çünkü. Peki ya şurada çalıya pusu alsam. Darius buradan gelirse kessem. Buradan gelmez muhtemelen ama. Ya vadinin alametini alıyorlarsa evet. Cevabımızı aldık arkadaşlar. Rammus gelirse oynarım.
An enemy has been slain.
Kanka yok. Eee, Xerath da orada. Eksiyiz. Şimdi top'ta beni dive'lamaya çalışabilirler. Burayı itebilirler. Şöyle bir pusu atalım biz buraya görünmez olup. Darius'u kesebiliriz eğer ilerlemek isterse. Yok, Darius kulesinin altına kaçtı. Minyonları alalım. Ekko'nun hala topside'de olduğunu düşünmüyorum. Gerçi şimdi Darius'un... Evet tamam, Ekko topside'de değil. Manası yok. Bir şey diyeyim mi? Öldü bu. Bir garanti oto hata. Mükemmel. Vurduğumuz hasara bakar mısınız ya? Mahvolmuşun şu hasarını çok seviyorum. Saldırı devamlı özellikle öyle bir tetikleniyor ki. üç oto atakta hem saldırıdan patlıyor hem de mahvolmuşun aktifi patlıyor. Ya da pasifi daha doğrusu. Ekstra büyü hasarı vuruyor. Size daha hızlı kazandırıyor.
Ally has
Mükemmel bir olay. Enivia'mız ölürse sıkıntı. Şu an bu oyun gerçekten çok büyük sıkıntı. Çünkü A D team oynuyorum. Büyücülere karşı aşırı zayıfım. Menzillerine giremem. Menzillerine girmeden onlar beni dürtüp paramparça edebilirler. Bir aklın son almam lazım sanırım ya. Adamlarda üç H P var. Aklın son alırsam can değerim düşük kalır bu sefer.
destroyed.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Vaderen alsak gerek yok. Kalkan yay almamız lazım.
Enemy has been slain.
Bence kesemez bize. Yok. O, o, o ultiyi vursa bile az canla yaşayacaktım. Ekko geliyor. Çıkmam lazım benim buradan. Ultisi var mı? Emin değilim.
Şurada görünmez olayım ha, okey. Devam etmedi. Kar Golden varken base atmam lazım. Şimdi base attık, itemlerimizi aldık. Bizimkiler midde fight kazanmış. Mükemmel. Ejder alabiliriz demek oluyor bu. Gerçi ekoları yaşıyor. Te- tehlikeli çalma riski var. Benim de gitmem lazım oraya. Kalkanı alacağım arkadaşlar. Ondan sonra muhtemelen bir ruh gömleği alacağım. Çünkü aklın sonu kurtarmaz bize. Hani biraz can değerine de ihtiyacım var diye düşünüyorum. Bir de ruh gömleği bize ekstradan can emmemizi de güçlendiriyor. Hem üründen gelecek can emme var. Şu an tüm yükleri toplayamadık ama. Ah. Buna kule kule. Hmm, geç kaldık. Dikkat etmedim. Hem de itemlerden gelen can emmemiz var arkadaşlar kısaca. O yüzden ruh gömleği bence güzel bir seçim olacaktır. Bunu Vel'Koz'a salmak istiyorum da kanka yok. Onu salma lüksüm kalmadı. Çünkü adamlar geliyordu. Atladı mı gerçekten? E, atladı da öldü.
Enemy has been slain.
Acımam. Mükemmel. O ace'ini dodge'ladık flash'la. Kestik. Ben Kai'Sa'nın Vel'Koz'a atlayacağını düşünmüyordum orada ya. Rammus vardı arkasında da. Adam bana mısın demiyor. on bir kez ölmüş zaten. Adam sadece kill almayı oynuyor. Oyun tarzı o şekilde anlaşılan. Xerath'ın yazdığına bak. Teemo tarafından ezildiğini düşünsene yazmış. Top lane'im Diamond üç yazmış. <laughs> Diamond üç Darius oyuncusunu eziyoruz arkadaşlar. Adam Last Cinder'den almış. Ne alaka mesela bu? Bence mantıklı değil. Darius Last Cinder'den alınmıyor diye biliyorum. Ya uzun süredir gördüğüm en kötü Darius'lardan açıkçası. O yüzden çok da övünecek bir şey yok burada. Aha.
Ally has been slain.
Geliyorum. Benim hedefim Ekko ya. Bunu keseriz zaten.
Dominating.
Ekko'nun ultisini aldık. Gayet güzel. Aphelios ne kadar vuruyor? Vuruyor. Oo no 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 no. O Kai'Sa bizi atlarsa canımızı sıkar. altı yüz küsur bir şey vurdu. Ben saldım orayı, ben saldım. Kalkan yemi vermek istemiyorum. Bir şeyler dönüyor mu orada ya? Dönmese daha iyi benim için. Ben tapu içsem barışçıl şekilde yok, olmayacak anlaşılan. Kai'Sa'yı tekleyeyim bari dedim de tekleyemedim. Ekko'ya mı girseydim acaba? Bizim takım niye saldırmadı? Xerath'la savaşıyorlarmış çünkü. Ekko'ya saldırsam keser miydim? O sırada Kai'Sa beni kesebilirdi bilmiyorum. Kumardı biraz ya. Bizimkiler çıktığı gibi Baron'a girmeye karar vermişler. Ben bota iniyordum. Ha, benim gelmem bir şey değiştirmeyecekler. Alacaklar muhtemelen. Ben de midi iteyim madem o şekilde. Güzel, biraz ninja bir baron olacak. Eğer Ekko atlayıp çalmazsa. Güzel. Bu güzel oldu işte. Kai'Sa çok fed. Adam shutdown vermeye başlamış. Yani Aphelios önemli değil şu durumda. Bizim Kai'Sa'ya fokuslanmamız lazım.
Bu arada A P'm yok. Baron'dan gelen yirmi, yirmi iki A P'm var şu an. Hani onda hiçbir değeri yok. O yüzden çok mantar atmamam lazım. A D build'de mantar pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Darius'un karşısına geçelim. Darius'u keselim bir tur. Olmadı farm alırız. Botu iteriz. Arkadaşlar A D team oynuyorsanız belki fight'ta man-, mananız çoksa mantar kullanabilirsiniz ama ma-, mantar kullanmayın yani. Belki aklına, akl-, akıllı, belki aklına takılanlar olmuştur. Şu dakikaya kadar. Mantar çok mana yiyor ve hasar atmıyor şu an. Görüş için kullanabilirsiniz. Hani dediğim gibi mananız varsa. Ama A D Teemo'da çok fazla mantar kullanmamanız gerekiyor. Bizim Anivia öldü sanırım. Şu an orada yakalanıp ölmeleri saçma. Baronumuz var. Bir kişinin split atması gerekiyor ki o kişi benim. Umarım orada daha fazla kaynak kaybetmezler.
An ally has been slain.
Güzel asist aldık mantardan. Çok bir önemi yok gerçi ama. Darius ikide iki aldı. Hmm. İyi bari Darius'a kalması iyi olmuş killerin. Biz buradan altı yüz gold alalım ya. Ejder'e kırk saniye.
An enemy has been slain.
E, Xerath'ı kestiler. Gayet güzel. Şu an iki iki takas. Bence okey ya. Onlar midi itsin, ben de botu iteyim. Word. Karşıma Aphelios'u yollamışlar. Aphelios bana bir şey yapamaz. İşte Aphelios'un arkasından bir kişi daha gelebilir. Darius falan.
Team has destroyed a turret.
Evet geliyor birileri. Yani yakınlar, gelmiyorlar aslında da. Burada Aphelios'u kesmeye çalışmayacağım. Şu maviyi ben alırsam çok güzel olur. Çünkü benim çarım mana dayanmıyor şu an. Kanka niye sen aldın? Yani mana dayanmıyor ki bana. Şu an tek Q, tek W'luk manam var. Ejder'e bilerek vurmuyorum. Kendimi göstermeyeceğim. Bu su belki işe yarar. Okey. Bir base atalım o halde ya. Ruh gömleğimiz bitti. Şu an çok güçlü olacağız diyecektim. Kıyamet kopuyor. Gitmemiz lazım. Darius'u bir yerden çıkartalım. Bu gold veriyor artık.
An enemy has been slain.
Aphelios'a move'layalım. Aha, Ekko. Oto... Güzel. Bunu da kestik.
Double kill.
Xerath ufak bir tehlikeli. Şurayı da itip öyle base atacağım. on altı level olalım. on altı olduk, bir base atalım. Demiştim ben bir de bunun üzerine aklın sonu alacağım arkadaşlar. Aphelios veya Darius, Papucumun Darius, Papucumun Aphelios arkadaşlar. Bana ikisi de hasar atamaz. Bir de üzerine Okyanus ruhu alırsak ölümsüz olurum. Benim büyü direncine ihtiyacım var. Sapık gibi büyü direnci almam lazım. Bu maç aşırı iyi olacak. Bir item hasarlarına bakalım. beş yüz hasar engellemiş bu. Bu da bin beş yüz hasar atmış. Başka da gösterecek bir şey yok sanırım. Rünleri gösterelim. Rünler bu şekilde arkadaşlar. Merak edenler varsa kimi kesmemişiz biz? Bir Aphelios'u kesmemişiz. Aphelios'u da kesmemiz lazım. Şu an işte güzel durumdayız gerçekten. Bu ilin en güçlü olduğu halindeyiz. Bir aklın sonu alırsak tadından yenmez. Şuna bir Q atayım da vuramazsın.
Slain. Enemy killing spree.
Takım yamuldu. Hoş değil. Tabii görünmez olacağım ya. Buraya birisi illaki gelir. Yürümeyeceğim oraya.
A P yokken bile paramparça ediyoruz.
I see you.
Bu güzel. Bakın pusumuz işe yaradı. Adamların en can sıkıcı elemanlarını çıkardık. Ekko'dan sonra. Of, paramparça ettim. Sıkıntı yok. Sen flash atarsın. Bizim flash'ımız yok mu? Aphelios'u da öldürttün. Mükemmel. Bakın ne kadar dayanıklıyız. O kadar engeç yedik. Ona rağmen ölmedik. Bu arada bu build'i karşıya göre kasmamız lazım arkadaşlar. A D Teemo build'inin üçüncü. dördüncü eşyaları normalde böyle değil. Yani normalde böyle değil dediğim bunlar doğru zaten. Ama şu şekilde hani gargoyle alıyorsunuz genellikle ortalama bir maçta. Ama karşı takım bir analiz etmeniz lazım. Adamların A D taşıyıcıları ne kadar hasar atıyor? Aphelios üç on, Kennen yok, Darius iki dokuz. İşi bitmiş çocuğun. Hani onlar bana hasar atamaz. Onların hasarı bana etki etmez. Zaten kalkanım var buradan. Buradan can falan geliyor. O yüzden bu şekilde kim daha tehlikeli? Adamların büyücüleri. O zaman büyü direnci kasalım. Bu kadar düz mantık. Build kasıyorsunuz. Ondan önce hasar lazım mı? Onları da bir düşünüyorsunuz tabii. Takımın hasarı var mı yeteri kadar? Ki bizim takımın hasarı var. Ona göre build kasıyorsunuz. Benim bu arada saçmalıyor şu an. dört kişi topside'da. Ya Ghostluk deneyecek sanırım. Öldü. Ghostluk denemeden direkt zaten üç on A D C'yi öldü bizim Vayne. Ne kadar tatlı. Göre göre öldü ya. Western Diamond'ı bu adam da mesela arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme yapayım. <laughs> Yani mesela Sir veya Elo olmuyor genellikle. İnsanların şeyi oluyor, yapısı oluyor. Adam Ghostluk deneyeceğim diyor öldü. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyip keyif aldıysanız e, like atarsanız çok güzel olur. bin like'ı geçelim şöyle. Kanalın gelişimi açısından çok önemli. Önceki videolarda çok güzel like atmışsınız. bin like geçmiş, geçmişiz birkaç videoda. Çok memnun kaldım. Şu fight'e gidelim. Oh, tarıyoruz. Mükemmel. Kaç hasar atmışız? iki bin hasar olmuş. O yüzden like'lar önemli arkadaşlar. Like atarsanız tatlı olur. Onun dışında abone olmayanlar varsa ki kanalın yüzde altmış yetmiş abone değil. Şu an istatistiği ekrana koymuşumdur zaten. Abone olurlarsa çok mutlu olurum. Çünkü bazı arkadaşlar videolar ana sayfaya sürekli düştüğü için abone olduklarını sanıyorlar. Bir kontrol ederseniz tatlı olur. Bu arada like atmak ve abone olmak da çok kolay olmuş zaten telefondan izleyenler için. Ekrana bir kez tıklıyorsunuz. Sol altta like tuşu çıkıyor. Abonelik de oralarda bir yerdedir sanırım. Bu arada bizim çocuk yamulmasın. Ay, çarpı çok kötü attı. Öldü üzerine bir de. Neyse ki baron bana kaldı. Bir keselim. Onu atlayacak. Ah! Önüne geçmeye çalıştım. O Kai'Sa'yı kovalarım bu arada. O Kai'Sa bana hiçbir şey yapamaz. Eğer buradaysa hala. Hiçbir önemi yok. Yani hasarı bu kadar. O hasar attıktan sonra pek bir hasarı kalmıyor. Mahvolmuş da iki bin altı yüz hasar atmışız. Onu da göstermiş olayım. Bu kalkan yayı hala çalışmadı son çalıştığından beri. Yani o kadar tankız ki kalk-, kalkan yayı bile ihtiyacımız yok şu anlık. Yani şu an e, Western Diamond Elos'unda on dörde iki A D Teemo yapıyoruz arkadaşlar.
Şu çocuğa vuralım ya. Mükemmel. Çok da güzel can emmiyor muyuz ya? Yapılan iyileştirmeye bakalım. Bence bu oyun hasar grafiğinden çok yapılan iyileştirme önemli arkadaşlar. Çok da güzel hasar attığımızı düşünüyorum. Maksimum hasarı belki de biz atmışızdır. Ama benim için yapılan iyileştirme ve tanklama grafiği önemli. Onlara da bir bakarız. Bunu da keselim. Güzel. Rakip takım sur verdi arkadaşlar. Mükemmel maç oldu. Yani son iki videodaki hani tatmin edememe duygusundan kurtulmuş olduk. Çok tatmin eden bir A D Teemo videosu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir hasar grafiğine, yapılan iyileştirmeye bakalım. Videoyu kapatalım. Honorumuzu kim hak etti? Takımda herkes iyi oynadı hemen hemen ama Anivia ayrı bir güzel oynadı. Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Diamond dört olduk West'te de. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda o kadar andaki şeyden sonra Diamond olmayı başardık. elli bir bin otuz dört lose'la Diamond olmuşuz. Güzel. Bu hesap bu arada şey hesap değil arkadaşlar. Bottle sıfır hesap değil. Bu hesap benim otuz level'e kendi elimle kastığım hesap. Bundan iki üç sene önce açmıştım. İsteyen kontrol edebilir. O kadar işsiz varsa. Yani e, M M R'ı şey değildi. Fresh M M R değildi. Bayağı yirmi L P alan bir hesaptan kasmaya başladık. Onu belirtmiş olayım. Hasar grafiğinde support Kai'Sa açık ara maksimum hasarı atmış. E, biz de Vel'Koz'la bu takımın maksimum hasarını paylaşmışız. Çok yakın hasarlar var. Neyse, güzel hasar attığımızı biliyordum zaten ama. Healing done. Bakalım. Karşıda Ekko çok iyileşmiş. Ulti'den çok iyileşiyor. Rammus çok iyileşmiş. Bizim takımda herkes çok iyileşmiş ya. Benden çok daha iyi iyileşmişler. Beklediğimden daha az iyileşmişim hatta. Ama gayet okey. Alan hasarda da yirmi k hasar almışız arkadaşlar. Rune hasarlarını son kez e, görmek isteyen arkadaşlar için buraya koyuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle yüksek elo West e, maçlarının devamını istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.